Sizler İsa Mesih'in sizin için çarmıhta gerildiğini biliyorsunuz.
여러분, 예수님께서 십자가 달리셨다는 것을 아시죠?
Kabul ediyorsunuz. Aslında İsa Mesih bütün insanlık için sadece kendisinden sonra gelecek olan insanlık içinde kendisinden önce dünya gelmiş olan
인정하고 계시죠? 사실 예수님께서는 예수님 후에 예수님이
insanları, bütün insanlığı tamamen
살았었던 그 시대에 후에 그 시대 후의 사람들을 위해서 십자가에 달리신 게 아니고 그 전 사람들, 구약 시대의 사람들도 그 사람들을 위해서도 십자가에 달리셨습니다.
kapsayarak hepimiz için çarmıha gerildi. Biliyorsunuz değil mi? İsa'nın gelmeden önce dünyaya, insan olarak dünyaya gelen insanlar vardı ya, eski antlaşma diyoruz. Onlar İsa'dan önce geldiler. Onlara İsrail halka Tanrı Musa'nın aracılığıyla yasayı verdi değil mi?
예수님 전에 태어났던 사람들은
Musa'nın yasası diyoruz.
구약 시대 때
Orada
하나님께서 그 이스라엘 사람들에게 율법을 주셨습니다.
her geçen yıl büyük bağışlanma günü oluyordu. Büyük bağışlanma günü. O gün tam bir yıllık kuzuyu kesiyorlardı.
그리고
Tam bir yıllık. Buradaki bir yıl
대속절 때 그때
sonsuzluğu temsil ediyor, simgeliyor.
대속절 날에 속죄 날에 그
İbrahim'den sonra
양을 한 마리 데려와서 그 양에게 모든 죄를 담당시키고 그렇게 죽였습니다.
İbrahim'in olayı siz biliyorsunuz, hatırlıyorsunuz. İbrahim'e
제사를 드렸었습니다.
Tanrımız sen biricik oğlunu bana yakma sunu olarak sun dedi. O da hiç tereddüt olmadan,
구약시대 때 하나님께서 아브라함에게 이렇게 명령하셨습니다.
tereddüt etmeden hemen sabah erkenden yola çıktı ve
그리고 그
İshak'ı, yani Müslüman arkadaşlar İsmail diyorlardı ama yine de fark etmez, İshak'ı
아브라함이 이삭을 번제물로 드리도록 드리라고 그렇게 명령을 하셨습니다.
sunu olarak, adak olarak Rabbe verecekti.
이슬람 사람들은, 무슬림들은
Son an gökten ses geliyor. Tanrı'nın meleği İbrahim, İbrahim,
이스마엘을 그렇게 하라고 그렇게 인정합니다.
bırak, yapma.
어쨌든
Senin Rab'den
아브라함이 딱 이렇게 이름을 죽이려고 할 때 그때 하나님께서 그에게 이렇게 소리치시면서 그를 멈춥니다.
Korktuğunu anladım diyerek onu durdurdu son anda ve sonra öbür tarafa baktırdı ve orada Tanrı'nın hazırladığı bir koyun
그리고 너의 믿음을 보았다. 네가 나를 격려하는 줄 이제 알았다.
çalılarında duruyordu.
이렇게 말씀하시면서 그리고 수풀 사이에 그
Ve onu sunu olarak Tanrı'ya sundu. O olayı kutsal kitapta okuyoruz, biliyoruz değil mi?
수양이 다 수풀에 걸린 뿔이 이렇게 수풀에 걸린
O olaydan sonra Musa'nın döneminde böyle olaylar
순양을 이렇게 하나님께서 보여주시고 그리고 그 양을 가지고 제사를 합니다.
resmileştirerek Tanrı dedi, az önce söylediğim gibi her geçen yıl kısaca kurban, Tanrı'ya kurbanı sunma yasayı, kanunu onlara verdi. Her yıl bunu yapıyordu. Devam ediyorlardı, değil mi?
그리고 하나님께서 나중에 이렇게
Biliyoruz. Onlar da sanki şöyle.
번제를 드리는 것을 매해
Şimdi siz markete gidiyorsunuz ya da alışveriş merkezlerinde.
하게 하셨습니다.
Bazen şöyle bir olay oluyor.
그리고 이것이 법으로 이렇게 지정되었습니다.
Alışveriş merkezlerinde kendi özel bir günü, yani mesela atıyorum bizim alışveriş merkezimiz yani 50.
여러분은 가끔 마트에 가시죠?
yıl ya da 20. yıl yıl doğum dönüşüm oldu. İl doğumu oldu. Dönümü pardon, dönümü oldu diyerek mesela kupon
가끔 캠페인 같은 게 있죠.
dağıtıyor.
쇼핑센터나 뭐 이런 마트 같은 데서 뭐 예를 들면 50년 주년이라고 해서
Dağıtıyor. Mesela normal kağıt bilet gibi bir şey. Üzerinde mesela atıyorum 5 TL, 20 TL, 25 TL yazıyor.
50주년이라고 이렇게 기념하면서 뭐 쿠폰 같은 것도 나눠주고 뭐 추첨이나 뭐 이런 것도 할 수 있고 같이 할 수 있고.
Sen almışsın, o para değil. Ama tam o gün oraya gidiyorsun, tamamen 5 TL'lik ya da 25 TL'lik değerliğinde sen onu kullanabilirsin.
그리고 여러분 막 거기서 예를 들면 50주년 기념으로 쿠폰도 이렇게 막 나눠주는데 그 쿠폰이 돈이 아니지만 하지만 그 쿠폰을 예를 들면 5리라짜리 쿠폰이라고 하면 5리라 어치의 5리라의 가치의 그 물건들을 사실 수 있습니다.
Orada 5 TL ile ya da 25 TL karşılığı olan bir şey sen alabilirsin. Biliyorsunuz değil mi? Aynen bunun gibi düşünün. İsa Mesih'in dünyaya gelmeden önceki adamlar, insanlar var ya, Tanrı onlara yine söz veriyordu.
그 쿠폰으로. 그런 식으로 생각해 보십시오. 하나님께서 예수님이 오시기 전에 사람들에게
Nasıl? Bu bir yıllık kuzuyu sen kes, siz kes
이렇게 말씀하십니다.
Siz akıllanacaksınız. Günahtan bağışlanacaksınız.
이 양을 번제물로 드려라.
Günahtan kurtulacaksınız.
그러면 내가 너희의 죄를 용서하겠다.
Tanrı bunu diyordu. Tanrı'nın söz buydu.
이것이 하나님의 말씀입니다.
Sanki kupon gibi Tanrı'nın sözünü tutuyorlardı. Ve İsa'nın
마치 쿠폰처럼 하나님의 말씀을 그렇게 지켰습니다.
gününde bu kuponun
율법을 지켰습니다.
artık gerçekleşiyor. Geçerli kılınıyor.
그리고 이게 예수님께서
Sadece yani onlardan çoğu tabii ki onlar
오심으로써
gerçekten Tanrı'nın sözünü kabul edenler nasıl oluyor?
진짜 쿠폰이 아니라 진짜인 것이 옵니다.
Kuponu tutup öldüler. Öldüler. Ama Tanrı'nın sözü çürümüyor. Onların bedenleri çürüdü.
하나님의 말씀은 썩지 않습니다.
Ve son gün, kıyamet günü Rab İsa'nın önünde hepsi diriltilecekler.
그 죽은 사람들의 육체는 썩었습니다. 그리고 주님의 그 마지막 날에 다 부활할 것입니다.
Diriltildiler. Rabbin önünde, Rab İsa'nın önünde duruyorlar. Onları kupon tutmaktalar mı ya da kupon yok mu ellerinde?
그리고 그 사람들이 쿠폰을 갖고 있나 없나, 그것들이 그 마지막 날에 나타날 것입니다.
Ortaya çıkıyor. Mesela İsrail halkı diyelim, eski zamanlardaki İsrail halklardan bazıları çok akıllıymış ya.
옛날에 이스라엘 사람들도
Bazıları şöyle diyorlar.
어떤 이스라엘 사람들은 엄청 똑똑하다고
Ya bu hayvan ne ki ya? Ben hayvandan çok çok değerli biriyim. Bu hayvanın kanıyla nasıl ben akıllanabilirim?
또 어떤 사람은
Olmaz.
엄청 똑똑한 사람은
Tanrı'nın sözünü çiğniyor diyelim. Çiğnedi diyelim.
이렇게 생각한다고 합시다. 엄청 똑똑해서 아, 이건 그저 그냥 동물일 뿐인데 이건 동물이 어떻게 내 피를, 내 자해를
Bu yüzden uygulamıyor. Hiçbir şey günahımı bir türlü günahımın bedeli olarak verilmez.
속죄하겠어. 나를 어떻게 이렇게 깨끗하게 하겠어.
Hiçbir şey.
그러면서 하나님의 말씀을 지키지 않고 범죄하지 않습니다.
Yani bu dünyada benden daha değerli olan biri var mı? Bu doğrudur gerçekten. İnsandan daha değerli olan bir varlık yok. Değil mi?
이 세상에 사람보다 더 귀중한 존재는 없어.
Çok akıllıymış diyerek İsrail halkı olmasına rağmen reddediyor, çiğnediyor Tanrı'nın sözünü ve yapmadı diyelim.
나를 똑똑한 사람이 나를 위해서 죽어줘야 돼. 그래야 내 죄가
O da diriltilecek son gün.
속죄받을 수 있어. 그 정도까지 그렇게 생각하는 사람이 있다고 합시다.
Tanrı'nın önünde kupon yok.
하지만 그 사람이 하나님의 말씀을 지키지 않는다면, 그러니까 양을 하나님의 말씀하신 대로 그렇게 제물로 드리지 않고 범죄하지 않는다면, 그러면
Kupon yok, bilet yok. Bu şekilde çıkacak. Değil mi? Aynen bunun gibi biz görüyoruz ve İsa'dan sonraki insanlar bizi dahil ederek biz de İsa'dan sonra olduğumuz için
그 사람에게는 쿠폰이 없는 것입니다. 우리는 예수님이신 이후의 사람들이기 때문에 복음을 통해서
müjde aracılığıyla biz bu iyi haberini duyduk.
우리는 이 복음을, 이 좋은 소식을 들었습니다.
Ya bazıları iman ediyor ya iman etmiyor. Nedir? Direkt hayvan olan bir kurban değil, gerçek kurban.
어떤 사람들은 어떤 사람들은 믿는 것입니다. 왜냐하면
Sonsuza dek geçerli olan gerçek kurban.
동물은
İsa Mesih'in kendisi.
진짜가 아닙니다. 우리의 죄를 완전히 속죄할 수 있는 그런 것이 아닙니다.
İsa Mesih'in kendisi.
이것은 오직 쿠폰이었습니다.
Çarmıha gerilip kan akarak
하지만 예수님께서는 십자가에 달리시고 피를 흘리시고
bizi affetmek için Tanrı'nın planladığı işiydi bu, değil mi?
우리를 용서하시기 위해서, 우리를 속죄하시기 위해서, 속죄하시기 위한 그런 계획이었습니다.
Ya sizi bütün insanları ben affedeceğim. Affediyorum. Böyle olmuyor. Asla olmuyor.
예수님께서 땅에 오신 이유.
Tanrı her şeyi yeten, Tanrı ben affediyorum dese hemen oluyor demeyin.
하나님은 전능하시기 때문에 내가 너를
Maalesef Müslüman arkadaşlar bunu diyor değil mi? Böyle anlıyorlar.
용서한다, 이렇게
Ama mutlaka bedelini ödeyeceksin.
하나님께서 말씀하신다면 그러면 완전히 죄 해결되어진다, 그렇게 말합니다.
Ücretini. Tanrı adildir ya.
하지만 그러지 않습니다.
Adildir. Anladın?
하나님께서는 정의로우신 분이십니다.
Mesela diyelim ki bir kral var ya da bir başbakan, cumhurbaşkan var.
공평하신 분이십니다. 예를 들어 어떠한 대통령이 있다고 합시다.
Diyelim. Şimdi şu kız var ya, gerçekten kötü, çok çok kötü iş yaptı.
여기 어떤 여자애가 있는데 저 여자가 엄청 나쁜 일을 했다고 합시다.
Dünya, pardon, ülke genelliğinde uygulanan kanun var. Mesela sen adam öldürüyorsun, polis geliyor, seni yakalıyor, hapse atıyor.
이 땅에는 나라마다
Ondan sonra yani yargıçlar sana senin için inceliyor.
준행되고 있는 그런 법들이 있습니다.
Ondan sonra en son sen 5 yıl ya da 10 yıl hapiste
어떤 뭔가를 잘못했을 때 그때 재판소로 가서 거기 재판소에 있는 사람들이 이렇게 그 죄에 대해서 평가하면서
cezalanacaksın gibi bir şey yapıyor değil mi bugün? Bu adalettir ya, adalet. Değil mi?
감옥에 넣거나 벌금을 내게 하거나 그렇게 합니다.
Ama sen büyük adamsın, başbakansın, başbakansın diyelim.
이것이 바로 정의입니다. 이 세상에 있는 정의입니다.
Sana göre sen onu çok çok seviyorsun diyelim. Ya onu affedeceğim hemen dese insanlar ne diyor?
예를 들어 여러분이
Sana karşı gelmiyor, senden korktukları için değil mi? Gelmiyor ama yüreklerinde ne diyor? Ya bu adaletsizlik diyorlar. Değil mi?
어떤 사람들은 뭐 신분이 높은 사람들하고 친분이 있으면
Adaletsizlik diyorlar. Dünyadaki bütün
뭐 일이 일어나거나 뭐 어떤 일로 누가 손 한다면
hükümdarlar, bütün krallar adaletsizdir.
그러면
Gelmiş geçmiş.
그 사람들은 아, 이건 진짜 불공평하다, 이런 식으로 생각합니다.
Herkes adaletsizdir. Ama sizi yaratan, sizin için kurtarıcı gönderen sizin Rabbiniz var ya, adildir.
이 세상에 있는 모든 사람들이 다 불공평한 사람들입니다. 여러분을 창조하신
Adildir.
그리고 여러분을 구원하신 주님은 공평하신 분이십니다.
Mutlaka mutlaka günahın bedelini ödenmesini istiyor.
그렇기 때문에 무조건 죄값을 치르고자 하십니다.
Günah diyen bir şey mutlaka onun bedeli ödensin.
그리고
Ondan sonra ben affediyorum diyor.
그 죄값이 졌을 때 그때 내가 용서하겠다 말씀하십니다.
Tanrı adildir.
하나님께서는 공평하신 분이십니다.
Sizin Rabbiniz adildir.
여러분의 주님은 공평하신 분이십니다.
Ve bildiğiniz
그리고 아시다시피
gibi İsa Mesih çarmıha gerilip kan aktı.
예수님께서 십자가에 달리시고 피를 흘리셨죠.
Kan aktı. Ve sizin yani doğuştan sonra bugüne dek ve daha ileride yine siz günah işliyorsunuz ya devamlı her gün.
그리고 여러분이 태어나고 나서부터 태어나자마자 매일 죄를 짓지 않습니까?
İşleyecek olan bütün günahın bedelini o ödedi.
그 모든 여러분의 죄를 다 하나님께서 담당하셨습니다.
O ödedi. Eski adamlara göre siz ödendikten sonra dünyaya geldiniz.
예수께서 담당하셨습니다.
İsa Mesih ödedi. Sizin günah bedelini hepsi ödendi İsa tarafından. Siz değil. Onun ödediğini kabul ederek, ödediğine iman ederek siz akıllanıyorsunuz.
여러분의 모든 죄의 값은 예수님께서 십자가에 달리심으로 다 깨끗해지고 다 청산되었습니다.
Bağışlanıyorsunuz. Kim tarafından? Tanrı tarafından. Değil mi? Biz böyleyiz.
하나님께서 우리를 용서하십니다. 그렇게.
Bu yüzden bugün bize
그렇기 때문에 오늘 우리에게 하나님께서 뭐라고 말씀하십니까?
ne diyor? Tanrı bize sen doğru kişisin.
너는 의인이다.
Sen doğru insansın.
너는 의인이다.
Sen akıllanmışsın.
너는
Tamamen akıllanmışsın.
죄 깨끗해졌다.
Tamamen. Seni kimse
너를 그 누구도
bir türlü suçlamaz. Çünkü İsa'nın kanı senin için verildi.
정죄할 수 없다.
İsa'nın kanı senin için aktı diyerek hepimize sen doğru insansın diyor.
왜냐하면 예수님의 피, 예수님의 피가
Tanrımız. Değil mi?
예수님의 피로 너는 깨끗함을 받았다.
Bakın
이렇게 하나님께서 보시기에 우리는 거룩한 것이고 깨끗한 것입니다.
Yuhanna 5. bölüme gidelim mi? 5. bölüm 19. ayette hep böyle Yahudiler ile tartışma oluyordu. Özellikle Yuhanna kitabında sık sık görünüyor.
요한복음 5장 19절.
19. ayet. İsa Yahudi yetkililere şöyle karşılık verdi. Size doğrusunu söyleyeyim. Oğul babanın yaptıklarını görmedikçe kendiliğinden bir şey yapamaz. Baba ne yaparsa oğul da aynı şeyi yapar. Çünkü baba oğlu sever ve yaptıklarının hepsini ona gösterir. Şaşasınız diye ona bunlardan daha büyük işlerde gösterecektir. Baba nasıl ölüleri diriltip onlara Yaşam veriyorsa oğul da dilediği kimselere yaşam verir. Devam ediyor. Ya burada nasıl size nasıl geliyor? Bana eskiden beri biraz ilginç gelen bir şey var burada.
여기 이 구절에서 흥미로운 부분이 좀
Burada diyor ki ya kısaca 19 ayetin baba
19절에서 아버지께서 행하시는 그것을 아들도
yaptığı her şey oğula gösterir, oğul da gördüklerini yapar diyor, değil mi?
그와 같이 행하느니라 라고 말합니다.
Ve ondan sonra
그 다음에
şaşasınız diyeden başlıyor. Ona, oğluna bunlardan daha büyük işlerde gösterecek. Bunlardan da daha büyük işler nedir?
너희로 기이히 여기게 하시리라. 그보다 더 큰 일을 보이면서.
Nedir?
그보다 더 큰 일이 무엇입니까?
Bunlardan yani baba kendi yapmadığı işlerini göster, oğluna gösterir. Anlamı değil mi?
아버지께서는
Beni anlıyor musunuz? Burada diyor ki
여기서 뭐라고 하는데,
baba oğula yaptıklarını gösteriyor, oğul da gördüklerini yapıyor diyor.
아버지께서 아들에게 자기가 행하시는 일들을 보여주시고 아들도 그와 같이 그 아버지께서 하시는 대로 합니다.
Değil mi? Şaşasınız diye oğula bunlardan daha büyük işlerde gösterecektir. Bu nedir?
그리고
Kendi yapmadı.
기이히 여기게 하시기 위해서
Baba kendi yapmadığı işlerini gösteriyor.
아버지께서 그 행하시는 그것을
Yapmadığı işlerini oğluna gösteriyor. Ondan sonra bunlar nedir?
아들에게 보이십니다. 그 다음에
Bunlara ne diyor? Daha büyük işler diyor. Büyük işler.
이 일들에 대해서 뭐라고 말합니까?
Büyük işler. Değil mi?
더 큰 일들이라고 말합니다.
Buraya kadar anlıyorsunuz. Bu zor değil tabii.
더 큰 일.
Her zamanki gibi zor değil.
항상 그렇듯이 어렵지 않습니다.
Bakın. Babamız var ya.
우리 아버지는
Babamız, Göksel babamızdan bahsediyorum. Babamız
하늘의 아버지에 대해서 말씀드립니다.
bugüne dek hiç beden almadı.
우리 아버지는
Alamayacak.
한 번도 육체를 가지신 적이 없습니다.
Babamız ruhtur.
우리 아버지는 영이십니다.
Ve
그리고
mesela burada İsa Mesih söylerken yani ölüler baba diriltiyor, ben de görüp diriltiyorum falan diyor değil mi?
예를 들어
Hastaları iyileştiriyordu İsa Mesih.
예수께서 그 병자들을 낫게 하시고
Babasından gördüklerini yapıyor.
이렇게 말씀하셨습니다.
Babasının ona gösterdiği işlerini yapıyor.
아버지가 나에게 보이신 일들을 행하는 거예요.
Ama babasının yapamadığı işleri var.
하지만 아버지가 하지 못하는 일들이
Sonsuza dek yapamayacak işleri de var.
영원히 하지
Nedir?
못하신 일이 있습니다. 그것이 무엇입니까?
Bedenle yapabilen işler. Bedenle.
육체로 할 수 있는 일입니다.
Anladınız mı? Bedenle. Bedenle.
육체로.
Bedenle.
육체로.
Baba ile İsa Mesih'in farklı nedir?
아버지와 예수님의 차이점이 무엇입니까?
Farkı nedir? Farkı. Baba babadır.
아버지는 아버지고 아들은 아들입니다.
Oğul oğuldur değil mi? Farkı nedir? Az önce söyledim.
좀 전에 예로 말씀드렸듯이
Baba sonsuza dek ruh olarak devam edecek.
아버지는 영원히 영으로 계십니다.
Ama oğul insan oldu.
하지만
Oğul insan oldu. Sizin gibi beden alıp dünyaya geldi.
아들은 우리처럼 육체를 가지고 오셨고 그리고 또 사람이 되셨었습니다.
Beden alıp dünyaya geldi.
그리고 이 땅에 오셨었습니다.
Ve
그리고
İsa Mesih bedenle bazen babasının gücüyle mucize yapıyordu.
예수께서 육체를 가지셔 이 땅에서 아버지의 힘으로 병자를 낫게 하시고
Siz çok iyi hatırlıyorsunuz. Hastaları iyileştiriyordu. Değil mi? Körlerin gözlerini açıyordu.
장님들의 눈도 열게 하시는 그런 기적들을 행하셨었습니다.
Cinleri kovuyordu. Bunlar hepsi babasının gücüyle yapıyordu değil mi?
귀신을 쫓고
Onun gelmeden, İsa Mesih dünya gelmeden önce hep eski antlaşma zamanında da peygamberler aracılığıyla bazen ölüler diriltiliyordu.
이 모든 것을 아버지의 힘으로 행하셨었습니다.
Böyle olay oluyordu değil mi? Hatırlıyorsunuz değil mi?
그리고 또
Hastalar, cüzamlılar iyileşiyorlardı.
죽은 자를 살리시고 문둥병자를 고치시고 모든 것을 다
Bu hepsi Tanrı'nın işiydi değil mi? Onlar peygamberlerin işi değildi. Onlar peygamberler sadece kullanıldılar.
하셨습니다.
Tanrı tarafından değil mi?
선지자들도 이 모든 것을 행하셨습니다.
Tanrı direkt yaptı. Nasıl?
하지만 이것은 선지자의 일이 아닙니다.
Gücüyle. Gücüyle.
이것은 하나님의 일입니다.
Tanrı güçlüdür ya.
하나님께서 선지자를 사용하셔서 이런 일을 행하십니다.
Dünyayı yarattı. Her şeyi yapıyor.
하나님께서는 강하십니다.
Güçlü.
하나님께서 모든 것을 창조하셨습니다. 그는 강하십니다.
Güçlüdür ya.
그는 강하십니다.
Babasına göre, babamıza göre
그리고 아버지가 보실 때, 우리 아버지가 보실 때
bedenle yapılacak işleri var ya.
육체로 행하는 일들은, 육체로 할 수 있는 일들은
Bedenle yapabilen işler var ya. Kendisi yapamadığı için büyük işleri olarak görüyormuş.
자기가 할 수 없기 때문에
Büyük. Büyük.
아버지께서 육체를 가지실 수 없기 때문에 그 육체로 하는 일들이
Düşünün. Dünya yaratmak Tanrı için o kadar zor değil. Tabii ki bizim için imkansız.
어렵게 다가오는 것입니다.
Değil mi? Bizim için en zor işi nedir?
이 세상을 창조하는 것, 우리에게 있어서는 불가능한 것.
Yaratmak. Bir şey yaratamayız.
하지만 하나님께 있어서는 그것이 그렇게 어려운 일이 아닐 수 있습니다.
Ama Tanrı için acaba en kolay işlerden biri olabilir.
하나님에게 있어서는 창조하는 것이 가장
Hastaları iyileştirmek, cinleri kovmak,
쉬운 그런 일일 수도 있습니다. 우리는 창조하는 것을 그 어떤 것도 못할 수 있습니다.
dağları oynatmak Tanrı için acaba çok kolay, çok basit.
무언가를 창조하는 것,
Yani Tanrı'nın gücünden bahsediyorum da güç aslında yapılan işler var ya, hep kolay duruyor Tanrı'da.
산을 옮기는 것, 이런 것들은 하나님에게 있어서 쉬울 수 있습니다. 하나님에게 있어서는 이 모든 일들이 다 쉽게 쉬운 것들입니다.
Kolay duruyor. Kolay. Ama bildiğiniz gibi Tanrı sadece böyle işlerinde kendi işlerini bitirmedi.
하지만 말씀드린 것처럼 하나님께서 자기
Mesela Oğul Yuhanna 1. bölüm 1. ayette ne diyor? Söz diyor. Yani
거기에 보면 요한복음에서
şöyle diyor.
이렇게 말합니다.
Yani logos diyor. Logos, logos. Söz. Eski Yunanca, Grekçe ile orijinal İncil'inde logos, logos, logos.
헬라어로는 로고스입니다.
Logos insan olup dünyaya geldi değil mi?
이 로고스가 사람이 되어서 이 땅에 오셨습니다.
Logos. Oğul insan olup dünyaya geldi.
아들이 이 땅에 오셨습니다.
Bu size göre nasıl?
여러분이 생각하실 때 어떻습니까, 이것은?
Yaratmaktan daha zor iş.
사실 이 일은 육체를 가지고 이 땅에 오는 것은
Tanrı için. Tanrı yaratıyor. Çok kolay olabilir kendisi için.
창조하는 일보다 훨씬 더 어려운 것입니다.
Ama insanoğlu dünya gelmesi var ya onun.
창조하는 일은 하나님에게 있어서는 아주 쉬울 수 있습니다.
İnsanoğlu dünya geldi, bildiğiniz gibi alay ediyorlar ya.
하지만 사람이 되어서 이 땅에 오는 것은 아주 어려운 것입니다.
İnsan Tanrı olamaz diyorlar ya.
왜냐하면 사람들이 사람이 어떻게 하나님이 되냐고 하면서 계속
Kısaca değil mi? Ya siz kimsiniz ki ya?
그 동생이라고 합니다.
Siz hiçsiniz Tanrı'nın önünde. Tanrı insan oldu. Ama siz ne diyorsunuz?
당신은 아무것도 아닙니다.
İsa Mesih'e Tanrı olamaz diyorsunuz. Resmen Tanrı'yı küfür ediyorsunuz Tanrı'ya.
사람이 어떻게 하나님이 될 수 있는가? 하나님께서 인간이 되었다고 합니다.
İnsan olduğu zaman böyle olaylar olabilir.
예수가 어떻게 하나님이 됩니까? 그렇게 하면서 부정합니다.
Kendini riske, tehlikeye sokmak gibi oluyor, değil mi? Bu iş Tanrı için kolay değildi.
하나님이 인간이 되는 것은 자기 자신을 어렵게 만드는 것과 같습니다.
Kolay değildi.
이 일은 하나님에게 있어서는 어려운 일입니다.
Her şeyden daha zordu.
그 어떤 것보다도 어려운 일이었습니다.
Size göre harika büyük işler var ya Tanrı'nın yaptığı.
여러분이 아주 놀라운 하나님의 놀라운 이런 일들보다, 창조하는 그런 일들보다 훨씬 어려운 일입니다.
O işlerin daha zoruydu. Zoruna gidiyordu. Ama yaptı.
하나님에게 있어서는. 그리고 하나님께서는 그것을 행하셨습니다.
İnsan olup dünyaya geldi.
이 땅에 오셨습니다.
Geldi.
인간으로서 오셨습니다.
Ve
그리고
bebekliğini yaşadı. Çocukluğunu yaşadı.
유년 시절도 있었고 어린아이로, 아기로, 이렇게 아이로 이렇게 했었고 그렇게 자라가는 그런 성장기도 있었습니다.
Devam etti. Ve bildiğiniz gibi bir gün yaklaşık 30 yaşındayken bir gün
그렇게 계속 인간의 그 성장 과정을 다 거치시고 30살이 되셔서 그때 요단강으로 가셔서 침례 요한 옆으로 곁으로 가셨습니다.
vaftiz Yahya'nın yanına gitti. Tabi kutsallığın yönetimin altında kutsallığıyla birlikte kutsal onu yönlendirdi, pardon, onu yönlendiriyor gitti ve
그리고 침례를 받으셨고 침례 받으실 때 성령을 받으셨습니다.
vaftiz oldu.
그러면서 이제부터 성령님께서
Yahya tarafından vaftiz edildi. Bu da kolay değildi.
사실
Hatırlıyorsunuz.
침례 요한에게 침례를 받는 것도 어려운 것입니다.
Yahya ne diyordu? Ben senden vaftiz olmak gereken sen bana
요한은 뭐라고 그랬습니까? 제가 침례를 받아야 하는데 당신이 침례를 왜 저한테 오시는 것입니까?
gel. Sen neden bana geldin?
왜 당신이 저한테서 침례를 받으려고 하십니까?
İsa ne diyordu?
라고 물어봅니다.
Böylece
그때 예수께서 뭐라고 대답하셨습니까?
doğruluğunu yapalım. O da kabul ediyor Yahya'dan.
그렇게 해서 선을 이루는 것이 합당하다라고 말씀하셨습니다.
Kabul ediyor değil mi?
그럼으로써 요한이 침례를 준비되었습니다.
Yahya'ya göre bu Tanrı'nın oğlu olarak bu kolay olan bir şey değil. Tanrı'nın oğlu gerçekten günahkar olan Yahya'dan vaftiz ediliyor.
하나님의 아들이 죄인인 요한에게서부터 침례를 받습니다.
Ama Tanrı bunu istediyse yapılması gereken işiydi. Tanrı'nın isteği buydu.
이것은 생각하기 정말 어려운 일입니다.
Zor, zor ama Tanrı'nın isteği buysa o devam ediyor İsa Mesih.
하지만 하나님의 원하시는 것은 이것이었습니다. 어려운 일이었지만 죄인한테서 침례를 받는 자체가 어려운 일이지만 하지만 하나님께서는 이 어려운 일을 계속하셨습니다.
Devam ediyor. Ve Onun o tam o gün kutsal ruh aldı, kendisine geldi. Artık kutsal ruh onunla birlikte.
성령을 받으시고 이제는
Daha önce onu yönlendiriyordu falan ama artık kendisiyle birlikte kutsal ruh geldi ve o günden itibaren resmen hizmet hayata başlıyor. Hizmet hayata. Hizmet hayatı sırasında hep böyle zorluk çekiyordu. Zorluk çekiyordu. Ama bunları hepsi seve seve yapıyordu biliyorsunuz. Seve seve. Çünkü babamın isteğini yerine getireceğim.
아마도 인간으로 계셨을 때 많은 누명도 당하시고 조롱도 당하시고 많은 힘든 일도 있었습니다.
Babamı ben sevindireceğim. Babamın istekleri bende gerçekleşsin.
하지만 이 모든 것들을 다 기쁨으로 행하셨습니다.
Ben bunu istiyorum diyordu.
그 이유는 아버지께서 원하시기 때문입니다.
참 끊어보세요.
아버지께서 원하시는 일을 행합니다.